Efendim 3-3-2023 günlerden cuma, Doğru Adam Erdem olarak İstanbul Kartal Atalar'da bulunan ve kentsel dönüşüme gideceğinden dolayı tamamen boşaltılmış desem de yine %1-2 birkaç tek tük oturanın olduğu, onun dışında tamamen boşaltılmış olan Atalar'daki Murat sitesindeki bloklardan birinin en üst katından bu çekimi şu anda gerçekleştiriyorum. Bakın daireyi de göstermek istiyorum. Burada dikkatimi çeken bir şey var. Biz aslında anlatıyoruz çelik kapıyı nasıl kırdığını. Şimdi normalde siz çelik kapı olarak alıyorsunuz. Bu da bir bilinçlendirme. Kapı çelik. Fakat öyle bir darbeyle kırmış, kapının iç kısmını çıkartmış ki hırsız. Burada bir şey dikkatimi çekti. Bakın çelik kapı ancak arasında köpük var. Bildiğiniz köpüğü koymuşlar. İçi tahta, tahta içi. Dışında incecik küçücük bir metalik bir parça. Çelik kapı diye satılıyor. Aslında demek ki burada bir kandırmaca, bir yanıltmaca var tüketiciyi. Bunu da göstermek istiyorum. Çelik kapı diye bir sürü para verip alıyorsunuz, güveniyorsunuz ama içi boş. Bakın boş. Hani boş beyinli insan gibi düşünün. <laughs> İçi boş. İçinde bir köpük bakın köpükle doldurmuşlar. Ve tahta. Dışında incecik bir metalik bir levha var. Ve çelik kapı diye siz bunu satın alıyorsunuz. Taktırıyorsunuz. Bu da bir bilinçlendirme olarak şöyle bir çekiyorum. Biraz uzun, 2 dakika 3 dakika çekeceğim. Siz bunu alıyorsunuz, bu kapıyı sipariş verip taktırıyorsunuz. Ve hırsızlar böyle gelip çok rahat bir şekilde güvende kilitleyip gittiğiniz halde kapınızı böyle bir tekmeyle nasıl kırıyorlarsa kırıyorlar. Ve içinin boşluğunu göstermek istiyorum bir kez daha bakın. İçi boş, köpük ve bakın burada da iç kısmında da köpük var bakın. Köpük, içi köpük. Bak o gördüğünüz beyaz beyazı köpük. Aşağıda köpük var. Boş, içi tamamen boş. Köpükle doldurmuşlar. Yani kamufle eder gibi dolu görünsün diye köpüğü doldurmuşlar. İçi tahta, dışında incecik bir metalik levha ve çelik kapı diye satılıyor. Demek ki bu kadar bir tekmeyle kırılmaya müsait bir kapı. Hırsızlar da tecrübeli. Hangi kapının sağlam, hangisinin çakma çelik kapı olduğunu demek ki anlıyorlar ki buna yönelmişler ve hemen bu kapıyı darmadağın edip girdikten sonra bakın şöyle gösteriyorum. Daireyi kendilerine göre talan etmişler. Alınabilecek böyle taşımada hafif pahada bir şey varsa satabilecekleri onları bir şekilde tabii ki almışlar diyelim. Tabii görmedik ne aldın, daha önce ne vardı ne yoktu bilmiyoruz ama dairenin halini şöyle hızlı bir şekilde hemen göstermek istedim. Evet şöyle bakın. Burası da şöyle. Evet. İşte kentsel dönüşüm dolayısıyla özellikle zemin katında yani giriş katında dairesi olan seyircilerimize sesleniyorum. Sizler dairelerinizin anahtarını müteahhitle anlaştıktan sonra teslim etmek suretiyle bakın. Şöyle en üst kat bakın görülsün. En üst kat diyoruz ama hani şöyle bakın. En üst kat, daha kat yok bundan sonra, en üst kat. Tavan zaten. Evet, en üst kata çıkmak suretiyle bu kapıyı belleyip gözlerini kestirip kırıp girmişler. Aman aman dikkat etmek lazım. Ben de size çekiyorum. Şöyle dışarıyı bir gösterip sokağı gösterelim. Bakın. Evet, şöyle kendimizi alacak şekilde sokakta görülsün.
Evet, yakında yerinde yerler esecek zaten. Bu blokların ama hırsızların zemin katları nasıl bir tehlike saçtığını göstermek amaçlı bu videoyu çekiyorum. Bakın şöyle. Şuradan da alalım, şöyle de alalım. Bakın şöyle. Şöyle de alınsın. Sokağın da görüntüsü böyledir. Bu videoda onu da böyle çekmiş olduk. Bir daha balkona çıkalım. Balkondan da alalım şöyle. Bakın. Hem kentsel dönüşüm bilinçlendirme videosu çekerken sokak görüntüsünü de almış oluyoruz. Hatıradır, anıdır. Burası İstanbul Kartal Atalar. Bakın şöyle almış olalım. Sokağa da yeni yapılan inşaatlar. Bakın. Şöyle de alalım, şöyle de. Alınmadık yer kalmamış olsun. Evet. Evet değerli seyirciler, böyle kısa çekiyordum. Bunu biraz uzun tuttum. Kentsel dönüşüme gidecek olan bloktaki işte dairenin birinde, ben üst kattayım bloklardan birinin. Hırsızların girdiğini, talan ettiğini, kapıyı nasıl kırdığını, ne yaptıklarını hem de daireyi etrafını göstermiş oldum. Şu kapıyla tekrar bakın içi boş olduğunu bir kez daha söylüyorum. Videomuzu burada bitiriyorum. Yine kısa videolarımızda, başka videolarımızda devam edeceğiz. Doğru Adam Erdem olarak hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takip edin. Sizler için böyle enteresan, değişik başka videolarda çekmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere.